Karadayı! Andolsun ödeteceğim bunu sana. Yanına koymayacağım ettiğini. Bunun hesabı görülecek. Yaz beni aklına.
Kes lan sesini, kes! Atın küçük hanımı nezarete.
Sakın lan be!
Tahsin komiserim, olay nedir? Biraz bilgi versen ne yazacağız yarın?
Şöyle yazın. Karadayı aleme hızlı girdi. Boksörü tarumar etti. Böyle yaz.
Abi hoş geldin.
Ne yaptın aslanım?
Hallettim abi.
İyi.
Kızı helaline teslim ettim. Irz düşmanını da karakola.
Ah!
Memur arkadaşlar bakacak artık. Boksör Hilmi'ye gelinlik yakışmış mı yakışmamış mı diye.
<laughs> Herifçioğlu'na gelinlik mi giydirdin? <laughs>
Aynen abi.
Pek tumturaklı ceza olmuş. Alem böyle madara işitmedi. Herkesin gözü şimdi sende olacak.
Maksadımız bu değil mi abi? O saydığın adamların dikkatini çekmek. Onlarla aynı masaya oturmak istiyorum. Beni aralarına katsınlar. Sırlarını yanımda açık etsinler. Öyle güvensinler ki elleriyle beyefendi beni takdim etsinler istiyorum.
O da olacak. Sıra ona da gelecek. Bak, leşi serdin, namı saldın, madara edip mıntıkayı da aldın. Şimdi bir tanışma merasimi olacak elbet. Lakin beyefendiden önce alemin büyük başlarıyla. Hülasa meydana çıkma vakti geldi. Karadayı.
Yazıyor, yazıyor. Gelinlikle karakola getirilen boksör Hilmi'yi yazıyor. Karadayı'nın namı diğer Mahir Kara'nın boksörü nasıl madara ettiğini yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Kabadayı alemini tarumar eden Karadayı. Dün gece merkez karakolda alışılmadık bir olaya sahne oldu. Yetkililerin verdiği bilgiye göre küçük bir semtin kabadayısı olarak nam salan eski boksörlerden Hilmi Sucu, aynı semtteki bir düğünü basıp gelini kaçırınca kıyamet koptu. Olaya el koyan Karadayı mahlaslı yeni kabadayı Mahir Kara, gelini boksörün elinden kurtardı. Eşine teslim etti. Sonra da kızın gelinliğini Hilmi Sucu'ya giydirerek karakola teslim etti. Kabadayılar arası bir hesaplaşma olan bu kavgada madara olan boksör Hilmi intikam naraları atarken gözaltına alındı. Kabadayı alemini tarumar eden Karadayı. Günaydın abi.
Günaydın Karadayı. Namım bu aslanım. Alışır. Dilinde, kulağında alışır. Hadi varalım şu yeni mıntıkana. Boksörü alt ettiğini duyan eşraf merak ediyordur endamını. Gördün mü?
Gördüm.
Yakıcı olmuş haber. Pek de afili. Bakalım alemde nasıl yankı bulacak.
Karadayıymış adı. Boksörün elinden kızı aldığı gibi kurtarmış.
Gelinliği de giydirip karakolun önüne atmış şerefsizi.
Helal olsun. Delikanlı adammış.
Hoş gelmişsin Karadayı. Ver o mübarek elini öpeyim.
Estağfurullah kardeşim, estağfurullah. Hadi hayırlı işler.
Sağ olun Karadayı, sağ olun.
Bu olmadı Mahir. Burası senin mıntıkan. Bu insanlar da senin himayende. Onlar saygıda kusur etmeyecekler, sen de el öptürmekten, hürmet görmekten kaçınmayacaksın.
Nasıl alışacağım bu işlere?
Bu işin raconu böyle Mahir'im. Onlara düşen biat etmek, sana düşen de kabullenmek.
Karadayı. Hoş geldin. Allah senden bin kere razı olsun. Adımı, namusumu kurtardın. Öl de öleyim. Ne vazife varsa yerine getireyim. Borcum büyük. Her şeye hazırım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Amcam, niye ayaktasın? Otur hadi.
Mümkünü yok. Evvela sen otur evlat, münasibi de o.
Sen oturmadan ben de oturmam. Hadi amcam.
Sağ olasın Karadayı. Sağ ol.
Abi çaylar tazedir.
Sağ olasın.
Buyurun. Eyvallah.
Bundan böyle mahallenin birliği, dirliği huzura kavuştu. Bir pislikten kurtulduk çok şükür.
Dirliğimiz daim olsun inşallah.
Doğru.
Allah Karadayı'dan razı olsun.
Duyuyorsun değil mi? Kimseye nasip olmaz bu saygı, böyle hürmet. Adamlar kendi rızalarıyla sana biat ediyorlar. Sen iste, isteme. Onlar senin hükmüne razı.
Selamun aleyküm. Abi buyur. Abi azımızı çoğa say. Hazır değildik. Bir dahaki sefer eksiğimizi tamamlarız.
İstemez.
Abi kusurumu bağışla. Bir hadsizlik mi ettim?
Arkadaşım, sen masaya bırak, git.
Neden abi?
Mahallelinin ikramı almak icap eder.
Olmaz abi. İnsanların nafakasını alamam ben.
Aslanım, bunu olan verir zaten. Olmayandan kimse istemez, almaz. Mahallenin dirliği, düzeni için bir nevi teşekkürden sayacaksın.
Almak şart mı?
Şart. Her şey kaidesine yaraşır olacak. Bu da
Ben bunu boğazımdan geçiremem. Çalışıp hak etmediğim para benim nezdimde helal değildir.
o sana kalmış. İster ye, ister zenginden al, fakire ver. Bu dünya adil değil madem, sen adil ol.
Mıntıka da tamam. Adın herkesin dilinde.
Hayırlı, duayla ansınlar. Başka dileğim yok abi. Emaneti ver. Kolay gelsin bacım.
Sağ ol abi. Yok abi istemem ben. Ekmeğim için çalışıyorum zaten.
Allah kolaylığını versin. Al bunu. Bak bu da çocuğun rızkı.
Allah razı olsun. Allah seni sevdiklerine yuvana kavuştursun.
Amin. Kolay gelsin.
Kaşlarını çat, gözünü karart, ne edersen et. Özünün cevahiri hep tertemiz, hep pırıl pırıl.
Abi hoş geldin. Buyur abi. Haberi geldi. Bundan böyle bu dükkan seninmiş. Mümkün olduğunca toparlayıp temizlettik. Buyur bir bak istersen. Varsa bir eksiğimiz tamamlayalım. Buyur abi.
Bir girelim bakalım.
Bu aralar işler biraz kesat abi. Akmasa da damlıyor işte anlayacağın. Tazeleyeyim abi.
Selamun aleyküm ağalar.
Siyah abi. Hoş geldin.
Hoş gördük kardeş. Hoş gördük. Dalyan abi. Kardeş. Nail abimin selamı var. Mıntıka ile bitirimhanenin el değiştirdiğini duymuş. Zam yaptığımı söyle dedi. Bundan sonra şişeler 3'ten.
Kütük Nail, marangoz. Sözde tabii. Her türlü kaçak ondan sorulur. Ama bizim gibi eşya değil. Tütün, içki. Bütün gazinoları, kulüpleri o besler.
Nereden icap etti şimdi bu? Zam yapmak için erketeye mi yattın Nail?
Racon belli Dalyan abi. İçki ruhsatını mekana değil kişiye verir Nail abim. Mekan sahibi el değiştirirse akit de bozulur, zam da yapılır. İşinize gelirse.
Tamam kardeş. Benden selam et Nail Bey'e. Ne derse başım gözüm üstüne. Yalnız Karadayı'nın bir istirhamı vardı. Kendisiyle tanışıp bu konuyu bir konuşmak istediğimi söyle.
Öyle her önüne gelen elini kolunu sallayıp Nail abimin huzuruna çıkamaz kardeşim. Anladın? Hem bunlar kıdeme göre işler. Mahmut abi var. İyisi mi sen git onunla konuş derdini ha?
Sen bir elçi ol arkadaş. Bir ilet. Belki de tamam der.
İyi madem. Dediğin gibi olsun. Hadi eyvallah.
Ne diyeyim? Helal olsun sana. Pası aldın, golü çaktın anında. Dün bir, bugün iki. Kodamanlardan biriyle tanışma fırsatını yarattın ha.
Hoş geldiniz abi.
Eyvallah.
Biz de tam sofrayı kuruyorduk abi.
Duydun mu Mahir, kaynanamı seviyormuş. Ne var yemekte, ne hazırladınız?
Köfte piyaz yaptık abi.
Eyvallah. Hadi Mahir girelim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Güzelce karnımızı doyuralım ha.
Benim ufak bir işim var abi. Onu halledip geleceğim.
Tamam Mahir'im.
Feride?
Mahir?
Neden geldin?
Burada mı konuşacağız? İçeri almayacak mısın beni?
Ne oldu Feride, söylesene.
Müsaade edersen içeride konuşmak istiyorum.
Neden geldin Feride?
Bu evle ilgili ne hayallerimiz vardı Mahir. Bu dört duvar arasında yaşayacaklarımızı ne kadar çok konuştuk seninle. Onca zaman birbirimize bu kadar hasret kalmışken nasıl böyle buz gibi bakabiliyorsun bana? Nasıl yapabiliyorsun bunu Mahir?
Bana yaşattıkları o acı var ya Feride. Canımı söküp aldıklarında yaşadığım o cehennem. İşte o beni böyle taşlaştırdı.
Peki bizim sevdamızı taşlaştırmak bu kadar mı kolay? Ben seni çok iyi anlıyorum. Lakin sen sadece o adamları cezalandırmıyorsun. Beni de cezalandırıyorsun. Beni, seni, sevdamızı. Bizim suçumuz ne Mahir? Yazık değil mi bize?
Neden geldin Feride?
Bugün adliyeye senin dün gece yakalattığın kabadayıyı getirdiler. Tutuklu yargılanmasına karar verildi. Ama adam adliyeden çıkarken tehditler savurdu. Sana zarar verecekmiş.
Adam tutuklanmış işte. Hapiste yani.
Bir sonraki duruşması en fazla bir ay sonra. Ya salınırsa? Peşine düşerse o zaman ne yapacaksın Mahir Kara? Adamı rezil ettin. Belli ki sana çok kinlenmiş. Bir de o kadar korkusuz ve fütursuz ki adliye önü polis var demeden öldüreceğim, intikamımı alacağım diye bağırarak gitti.
Bir salı verilsin bakalım. O vakit düşünürüm ne yapacağımı.
Nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun? Sana bir şey olacak diye benim aklım çıkıyor.
Olacakla öleceği çare yok Hakime Hanım.
Böyle konuşup beni daha fazla kahretme. Gözün karardı mı? Döndü mü? Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama iyi değilsin Mahir. Bu halin hal değil.
Diyeceğini dedim Feride. Artık gitsen iyi olur.
Sen hakikaten silmişsin beni. Sadece gözünden değil, gönlünden de silmişsin. Baksana şu duvarda bile yerim yok. Sanki beni hiç sevmemiş. Hiç hayatına girmemişim gibi. Yok olup gitmiş.